Dinleyelim. Neydi? Biz, biz geldik. Sen gir istersen.
Ee, herkese merhaba, biz geldik. Oldu o zaman bir, iki, üç. Herkese merhaba, biz geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Büşra.
Ben Asiye.
Niye biz YouTube'dayız Asiye?
Önce biz kim miyiz <laughs> acaba?
<laughs>
Aslında bunu söyledik. Sen Büşra, ben Asiye.
Evet.
Başka ne söyleyebiliriz? Ne kadar tanımalılar?
Yani
<laughs> Ne kadar daha söyleyebiliriz yani?
videoda mı buna <laughs> karar vereceğiz? <laughs> Yavaş yavaş tanışırız diye düşünüyorum ben aslında.
Evet, neden olmasın? <laughs> Evet.
Yani çünkü yavaş yavaş tanıyacağız. Siz de bizi yavaş yavaş tanıyacaksınız. Bir anda biz şöyleyiz desek de zaten yine akılda soru işaretleri kalabilir. Zaten zaman içerisinde iyi bir şekilde tanışacağımızı düşünüyorum. Ama bence yaşlarımızı söyleyebiliriz. İnsanlar merak edebilir çünkü.
Evet.
Ee, ben otuz yaşındayım.
Yarın. <laughs> Evet.
Yaşlanıyorum. Evet. <laughs>
Ben henüz çok gencim. on sekiz falan.
Kaç gösteriyorum falan.
Ya şöyle on sekiz ile aynı şeye yani söylem olarak yakın. yirmi sekiz olacağım Ocak'ta inşallah.
Evet, arkadaş hala yirmilerindeyken ben hala otuzlarımdayımdır.
Evet. Nasıl ya o otuz yaş?
Evet, ben bugün onu hissettim. Şimdi şöyle, bence anlatayım bu anıyı.
Hmm. Anlat.
Bugün bir bisiklet süreyim dedim. Ben bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Yakın çevrem çok iyi bilir. Normalde bir saatlik bisiklet sürmek benim için hiç sorun değildir. Yani bu bir saatlik bence on kilometreye bedel olabiliyor. Ve hızlı bir şekilde de sürebiliyordum hani. Bugün resmen bir buçuk saat falan sürmüştür. Yani ciddi bir yavaşlama vardı ama bunun sebebi sadece yaşlılık değil bu arada. otuz yaşındayım, daha çok gencim aslında da.
Evet ya, böyle düşünmemek lazım.
Ee, yani birazcık idmanı bıraktığım için, çünkü e, sporda öyledir. Yani bıraktığın an gider. O yüzden birazcık da kilo aldım zaman içerisinde.
Ben de yirmi sekiz yaşındayım ama büyümüş gibi hissediyorum artık. Var yani bu.
Tabii. Değil mi?
Mesela zevklerim.
Ne zaman geldi bu sana?
Ne zaman geldi? Biraz geleceği düşünme kaygısı daha fazla artınca geldi. Yani çok daha fazla düşünmeye başladım geleceği.
Allah Allah.
Evet.
Ben neyse geleceği sanki böyle on sekizli yaşlarımda daha çok düşünüyordum.
Hmm.
Hani üniversite sınavı, hangi mesleği seçeceğim? Zaten benim aslında mesleğim belliydi kafamda ama işte nasıl olacak, nasıl arkadaşlarım olacak falan böyle ciddi bir gelecek kaygım vardı. Ben de o yok oldu aslında yirmili yaşlarda ve yirmili yaşlarım hep böyle kaygımın en az aşağıda, en aşağıda olduğu dönemdir yani.
Hmm. Ben biraz daha şeyim şu sıralar yani. Onu hissediyorum. O an yani öyle hissettiğim, başladığım an dedim ki evet galiba büyüyorum. Henüz yani çocuğum yok mesela, çocuğum olacak. Nasıl olacak? Onun okul hayatı, geleceği, nerede yaşayacağım gibi kaygılar.
Aslında aslında ondan dolayı öyle hissediyorsun.
Evet.
Belki hani bu çocuk meselesine bir düşünmeye daldığın için de böyle bir şey hissediyor olabilirsin.
Olabilir. Olabilir.
Doğru söylüyorsun.
Peki Büşra, biz niye YouTube'dayız?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Niye YouTube'dayız? Şimdi şöyle, ben kendi açımdan cevap vereceğim. Sen de kendi açından cevaplarsın.
Tamam. Tamam.
Üretmeyi seven bir insanım. Son iki yıldır doğ- yani çocuk doğurduktan sonra diyeyim. Biraz e, eve kapandım. Çünkü çocuğuma kendim bakıp kendi kurallarıma göre yetiştirmek ve iyi bir şekilde yetiştirmek istedim. Bu yüzden biraz üretim açısından düştüm. Yapmıyor muyum işler? Tabii ki. Yani cidden gün içinde mesela çocuk çocuğumla ilgilendiğim zaman dışında ve artı evimle ilgilendiğim zaman dışında yaptığım çok şey var. Ama bu beni doyurmuyor. Çünkü ben doğduğum günden beri hep üretmeyi sevmişimdir. Ve o üretim durduğu için ben aslında sana bu fikirle geldim fark ettiysen. Ve bu arada ben sosyal medya falan böyle şeyleri çok sevmem.
Evet.
Hayatımı çok paylaşmayı da sevmem. Biraz daha izole yaşamayı seviyorum.
Kesinlikle.
Ama ona rağmen sana ben bu fikirle geldim. Çünkü bir şeyler üretmek istiyorum.
Evet.
Yani hani bu kanal tutar ya da tutmaz bilmiyorum ama ben bu niyetle başladım.
Hı hı.
Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Sen ne düşünüyorsun?
Yani aslında aynı şeyleri düşünüyor gibiyiz. Bende de üretme derdi hep var. Her anlamda var. Yani mesleğimi yaparken de normalde de ona içerik üretmek gibi. İşte mesela öğretmenim ben, biliyorsun.
Evet.
Sen de öğretmensin.
Evet.
Bunu söylemiş olduk. Soru yazayım, bir şey yapayım, kitap çıkartayım falan. Yani o noktada üretmeyi seviyorum zaten. Ama ben senden farklı olarak sosyal medyayı seviyorum. Reels yapmak, içerik üretmek orada da e, popüler şeyler üzerinden tüketim çılgınlığı noktasında değil ama böyle işte popüler tatlı böyle e, editler falan onları yapmayı seviyorum.
Tabii.
O niyetle de kullanıyorum kendi şahsi kişisel hesabımı. Burada da tabii bunların yanı sıra işte üretmeyi seviyorumu toparlayacak olursam konuşmayı seviyorum.
Aa,
Güzel şeyler konuştuğumuzu da biliyorum ve güzel şeyler konuşacağımızda yani inanıyorum, böyle düşünüyorum. O yüzden sen bana böyle bir fikirle geldiğinde çok heyecanlandım. E, evet dedim, bu yani hani.
değil mi? Aynen. Yapabiliriz. Çünkü ikimiz de işine özen gösteren ve gerçekten disiplinli olarak çalışabilen insanlarız.
Ee, evet. Evet, Oğlak yapabiliriz.
O yüzden mecburen e, böyle bir e, yoğun tempoya girmiş bulunmaktayız.
<laughs>
Ya bir denemek istiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel şeyler katabiliriz. Bugünkü konumuz aslında biz arkadaşlık bazında konuşmak istedik ama hazır arkadaşlıkla konuşuyorken bence biz tanışma hikayemizle başlayıp arkadaşlık nedir?
Evet.
Ne düşünüyoruz arkadaşlık hakkında? Çok küçük bir giriş yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, aslında olabilir. Biz nasıl tanıştık mı diye ben mi sorayım? Nasıl başlayalım?
Evet, sen anlat bence bize.
Yani bilmiyorum. Yani aslında bir tarih yok. Değil mi? Yani nasıl tanıştığımızla alakalı bir tarih yok.
Yok, çok eski aslında bence.
Ee, şu tarihte şurada, yani nerede tanıştığımız belli de ama ne zaman tanıştığımız belli değil. Çünkü üniversiteyi aynı şehirde okuduk ve bir dönem aynı yurtlarda kaldık.
Evet, aynen.
Devlet yurdu işte, K Y K bilirsiniz öğrenciler. E, artık tabii oralardan biraz uzaklaştık ama e,
Evet, hala çok gönlümde ayrı bir yer kaplar.
aynen kesinlikle aynı şehirde okumuşuz. Aynı şehirdeydik ve aynı yurtta kaldık bir dönem. Ben Büşra'yı daha çok hatırlıyorum Bilemiyorum. Ben de daha çok yer edinmiş.
Yaşlılık. Yaşlılık.
Ee, <laughs> yani daha çok yer edinmiş ve kazımışım yani aklıma. Şeyi hatırlıyorum ya, birkaç kere seni yurdun mescidinde falan gördüğümü hatırlıyorum. Herhalde çok bir konuşmuşluğumuz yok.
Geçen yine ibadet ediyorumdur.
<laughs> Evet. Ama çok hani çok bir konuşmuşluğumuz yok. Sadece ben seni daha iyi hatırlıyorum. Senden daha fazla hatırlıyorum. Sonrasında işte yine İstanbul'da bir kurumda çalışıyorum ben. üç dört yıl önce ve yeni başladığım sene başka bir arkadaş da yeni başlamıştı. Kendisini de çok severiz. Aynen. <laughs> İşte e, bahsediyor işte bir arkadaşım var Büşra, işte o da e, öğretmen. E, aslında o da senin üniversitende okumuş falan. Senin aynı yerde aynı yerde olabilir, aynı yerde oturuyorsunuz falan böyle bahsederken aa ben onu tanıyorum galiba. Hani başka detaylar da vermiş tabii o an. Şu an tam hatırlamıyorum ama sonra işte bir gün e, olduğumuz yani o, oturduğumuz yere geldi. Yani kaderin ağları mı desek?
Kesinlikle.
Büşra üniversite okuduğumuz şehirden kalkıp gelmiş ve benim annemlerle birlikte yaşadığım mahallenin karşı sokağı diyebiliriz yani.
Evet, aramızda bir sokak vardı ya resmen.
Evet, karışık anlatmadım değil mi?
Bence çok güzel anlattın.
<laughs> Nasıl olabilir ama çok garip. Aynı yurtta kaldık bir dönem ve ben ben bu arada seni gördüğümde tatlı kız diyordum.
Ben de diyordum. Bu arada ben kendi açımdan da anlatayım. Asiye'yi dediğim gibi çok az e, hatırlıyorum ama yani ka- böyle gözümde kazınmış. Hani bir yüzü görürsün, ben bunu tanıyorum dersin ya, o şekilde. Belki de kalpten de öyle bir şey hissetmiş de olabilirim. Bazı insanları kalpten de tanırız çünkü. Ve üniversiteden tanıdığımı da anladım zaten seni ilk gördüğüm zaman. Üniversitede işte yurttayken senin bir arkadaşı vardı. Onunla aslında onu daha çok tanıyorum ben. Çünkü ben onunla daha çok sohbet ediyordum. Yine mescitte falan hani o sıra bir Kur'an öğrenmeye çalışıyordum derken.
Biliyor musun ben de o sıra şey yapıyordum. Kur'an-ı Kerim'i iyi okuma, yani aksanlı mı?
Evet işte o yüzden tecvid. Tecvid.
Tecvidde değil ya. İyi okumadan ziyade onun bir adı var galiba.
Ben tecvid.
Yani aksanlı okuma mı denir? Hani makamlı okuma gibi bir şey.
Hı hı, evet anladım zaten.
Yani öyle bir şey vardı.
Hı, yani işte hani o, o yüzden mescitte çok sık bulunuyorum. Çünkü odada zaten namaz kılabiliyorduk biz kendimiz temizlediğimiz için.
Hı hı.
Mescide o yüzden sık sık gidiyordum. Ben de bence arkadaşımla öyle tanışmış olabilirim onunla.
Evet.
E, doğal olarak da hani onunla selamlaşınca, konuşunca, muhabbet edince bence Asiye de bir şekilde denk gelmiştir. Çünkü aynı oda arkadaşlarıydı onlar.
Evet.
Aynı odada kalıyorlardı. Derken hani Merve de bahsediyordu. Merve <laughs> bu arada ortak arkadaşımız, çok sevdiğimiz, bahsettiğimiz arkadaşımız.
Evet.
O bir gün bana geldiğinde dedi ki işte Asiye var. Galiba aynı üniversitedensiniz falan, gelsin mi? Çok yakın oturuyormuş falan. Dedim kesinlikle gelsin. Kim bu Asiye?
Taner kim?
Ömer de ona saldırdı.
Ömer kim?
Benim amca.
Taner kim?
Şöyle bir şey hatırlıyorum. Şimdi aynı mahallede oturuyoruz ama hani ortak arkadaşımız Merve bizi tekrar buluşturmayana dek diyeyim. Çünkü aslında biz Merve'den daha önce tanışmış oluyoruz birbirimizle.
Aslında evet, aynen.
Birbirimizi tanımıyoruz ama ben şunları hatırlıyorum. Mesela oturduğumuz yerde birkaç kere seni görüyordum. Gördüm birkaç kere.
Ben görmedim.
Böyle çarşı, pazar tarzı yerlerde. Diyorum ki bu kızı bir yerden tanıyorum hani ama nereden tanıyorum?
Pazar severim.
Çünkü arada bayağı bir süre yani geçmiş yani bir süre.
Hı hı.
Nereden tanıyorum bu kızı falan. Bunlar böyle zihnimin arka planında işlerken bir gün işte Merve senin fotoğrafını gösterdi işte o dediğim arkadaşım bu falan.
Hmm.
Tamam ya dedim bu, bu aynı kız falan. Ama yine de ben Büşra'yı daha önce tanıdım. Büşra beni kapıda görünce aa evet bu o kız tamam hatırladım falan. Ben ismini falan sadece yani gör, şeyini fotoğrafını görünce bile tanıdım.
Hayır, hiç öyle burun kıvırmadım. Tamam, ben birazcık daha az tanıyorum ama gerçekten arkadaşını daha çok tanıdığım için ondan dolayı. Ya böyle farklı bir hikaye var. Çünkü İstanbul gibi yerde bir anda böyle eski bir arkadaşını bulmak ve onunla aynı mahallede oturmak gerçekten
Evet, değişik bir hikaye. Aynı sokak sayılabilir, karşı sokağımız gibi bir şeydi yani benim.
evet, yani çok ruhani bir şeydi benim için açıkçası ve her yerde de anlatırım.
Kesinlikle.
Bunu da bu yüzden anlatmak istedik aslında. Arkadaşlık aslında bence böyle bir şey. Mesela biz Asiye ile arkadaşlığımıza baktığımız zaman sürekli olarak görüşemiyoruz. Çünkü şu an ikimiz de çok farklı yerlere taşındık. Ama bence hiçbir zaman kopukluk olmadı.
Evet.
Bence arkadaşlık zaten kopmamaktır. Zor ya da güzel günler fark etmez. Her an yan yana olmaya çalışmaktır. Desteklemektir birbirini diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Bir taraftan da arkadaşlık bazı şeyleri kabul etmek. Büşra'nın bazı alanları var ve o alanlarda Büşra o. Bu beni ne kadar rahatsız ediyor mesela. Zaten sanki böyle oluşuyor gibi. Bu beni çok rahatsız etmiyorsa ve ben bununla ilerleyebiliyorsam üstüne katıyorum, işte değer veriyorum. Bu büyüyor. Yani ben zaten arkadaşlık ilişkilerini de anne baba ilişkisi, anne çocuk veya eş, sevgili, bunların çoğu ne kadar değer verirsen ve bazı kabuller çok önemli. Yani senin bazı noktalarını öyle kabul etmediğim sürece zaten herkes herkesi çok kolay harcar ya. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden ona dikkat ediyorum.
Kesinlikle.
Onun dışında bazı kabuller de var. Onlar da olmazsa olmazlarımız. Mesela benim arkadaşım dürüst olmalı. Yani ben, ben dürüst bir şekilde e, hareket etmeliyiz. Sonra beni düşündüğünü bilmeliyim. Ama beni düşündüğünü bilirken bazen şunu da bilmeliyim. Nasıl? Bazen düşünemeyebilir. Bazen olmayabilir. Bazen kendi hayat gailesi içinde beni unutmuş da olabilir. Totale bakarım. Yani normalde Büşra nasıl biri, nasıl bir ilişkimiz var? Evet bunlar bunlar çok güzel, keyif alıyorum. Tabii bunların yanı sıra bazı şeylerden keyif de alma. Yani evet işte olmazsa olmazlarımız, kabullerimiz, ben öyle görüyorum arkadaşlıkta.
Bir de keyif almak. Şimdi bu da olmadığı sürece de ilerlemez.
Tabii.
Yani ben seninle sohbet etmekten keyif alıyorum, gezmekten keyif alıyorum. Gülüyoruz yani seninle. Bunlar da önemli diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben dediklerini zaten katılıyorum kesinlikle. Ekstra eklememe gerek kalacak şey ise şudur. Bak ben koptum şu an, unuttum ne diyeceğimi.
Boşver, keseriz.
Aynen. Bir dakika, ne diyecektim ya? Yani demek istediğim şey şu. Eğer bir şey kazandırmıyorsa o kişi sana boşuna hayatında olmasına gerek yok gibi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ki birçok kişiyi de belki de hayatımdan hep böyle belirli noktalarda çıkarmaya çalışmışımdır. Ee, böyle çok soft bir geçişle hani, hani bir an kırmadan aslında. Çünkü bazı insanlar zaman içerisinde olumsuz anlamda değişebiliyor ve o sana iyi gelmemeye başlıyor. Bunu hissediyorsun ve sana bir şey katmadığını fark ediyorsun.
Kesinlikle.
Hatta belki de eskide yaptığın hataları onda görüyorsun. O yüzden birazcık geri çekilme gibi şeyler olabiliyor. Ya da sen olumsuz olarak da değişebiliyorsun. Yani insandır bu. Her zaman e, olumlu anlamda değişeceğiz diye bir şey yok. Mesela olumsuz anlamda da değiştiğimiz zamanlar olabilir. Böyle bir şey olduğu zaman da aslında...
Bu arada çok güzel bir yere değindin.
E, hı hı.
Ee, bölüyorum ama yani arkadaş senden götürmemeli.
Yok, hiç sorun değil.
Getirmeli yani hakikaten. Ondan her anlamda bir şeyler alabilmelisin. Az önce işte kabullerimiz dedim, olmazsa olmazlarımız dedim ama aslında bir noktada da çok parametre de var. Yani birleştiren ve onun o arkadaşlığını sürdürebilmesini, sürdürülebilmesini sağlayan çok e, parametre de var. Ya bomboş olmamalı içi diye düşünüyorum. Bir şeyler katılmalı.
Tabii.
Burası çok önemli.
Evet, zaten e, aslında bu...
Bomboş olmamalı içi diye düşünüyorum. Bir şeyler katılmalı.
Tabii.
Yani burası çok önemli.
Evet, zaten e, aslında bu hesabı kurmamızın temel sebebi de bu olabilir mi?
Evet.
Hani biz burada tamam bazen e, komiklikler, ko- şakalar kendimizce eğlenebiliriz. E, çünkü eğlene, eğlenmeyi seven insanlarız ama birazcık dolu konular da konuşmak istiyoruz. Bazı konular konuşulmuyor.
Kesinlikle.
Konuşulmamayı tercih ediliyor. Şu an çok ciddi böyle cidden ciddi sorunların başladığı bir devirdeyiz.
Kesinlikle.
Ve bunları birazcık düzeltmemiz gerekiyor. Gerek e, mesleğimizle alakalı da olabilir. Yani bir öğreticilik vasf şeyimiz olduğu için, vasfımız mı? Olduğu için e, yani böyle bir şeyle kalkışmış olabiliriz aslında bilinçaltımızda hani.
Evet var. Kesinlikle ben de senin gibi düşünüyorum. Konuşacağımız çok konu var. O zaman çok memnun olduk. İyi ki geldiniz ve bizi dinlediniz. Çünkü biz geldik.
Evet. Biz geldik.
Bakalım neler olacak. Biz geldik.
Evet, biz bile geldik gerçekten.
Hoşça kalın.